İyi günler dostlar. Tüm dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. أيها الإخوة الأعزاء.
Yeni görüntüleri görmektesiniz. Rusya'nın Kuzey Filosu Kuzey Kutbu'nda ada topraklarını korumak için tatbikat gerçekleştiriyor. Savunma Bakanlığı tarafından bu cümleleri içeren bir paylaşım yapılmış. Rusya'nın Kuzey Filosu'nun Arktik Keşif Gemisi grubu çıkarma tatbikatı bağlamında Franz Josef Kara Takım Adalarına yönelik çıkarma tatbikatı gerçekleştiriyor. Tatbikat sırasında Kuzey Filosu'nun savaş gemileri ve destek gemilerinden oluşan büyük bir müfreze Rusya'nın denizaltı karşıtı en büyük gemisi Koramiral Kulakov eşlik ediyor. Buradan 2 adet KA-27 gemi helikopterinin kaldırıldığı ifade edilirken daha sonrasında çıkarma tatbikatı için start verildi. Tatbikat alanında denizciler Alexandra Takım Adası'na konuşlanmış. Kuzey Filosu taktik grubu personeliyle işbirliği içerisinde Kuzey Kutbu'nda baskın operasyonları yürütme unsurunu incelerken ayrıca buradan çeşitli görüntüler servis ediliyor. Rusya'nın Kuzey Filosu Komutan Yardımcısı Koramiral Oleg Golivev komutasında Kuzey Filosu Arktik Sefer Gemi Birimi bu tatbikata katılım sağladı. 2000 deniz milinden daha fazla yol kat edilen tatbikattan bahsediyoruz. İran Cumhurbaşkanı ile ilgili haber aktaralım. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi resmi temaslarda bulunmak üzere Güney Afrika'ya gitti. Reisi Güney Afrika ziyareti öncesinde Tahran Havalimanı'nda gazetecilerin sorularını yanıtlarken Reisi BRICS zirvesine gidecek ve İran resmi olarak BRICS'e üye olmuş olacak. Japonya'ya gidiyoruz. Japonya dünyayı kirletmeye devam ediyor. Dolayısıyla bir grup çevreci Fukushima Daiichi nükleer santralinde biriken radyoaktif özellikle atık suyun okyanusa tahliyesinin başlanması dolayısıyla Tokyo Elektrik Enerji Şirketi TEPCO'nun Tokyo'daki merkezi önünde gösteri düzenliyor. Dün gece saatlerinde bilindiği gibi Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin'in ölüm haberini aktarmıştık. Kendisi Petersburg'da anılıyor. Rusya'nın Petersburg kentinde bulunan Wagner merkezi önüne vatandaşlar akın ederken düşen uçakta hayatını kaybeden Wagner'in kurucusu Prigojin ve Wagner'in en üst düzey yöneticisi 10 kişinin anısına mum yakılıyor. Uçakta yer alan yolcu listesinde Prigojin'in yanı sıra yardımcıları da bulunuyordu. Dolayısıyla uçak savar izlerinin bulunmasından sonra da bunun Putin'in yeni bir oyunu olduğu ortaya çıkıyor. Putin'in Wagner liderini öldürdüğü haberleri servis edilirken tabi şu iddialar hala geçerli. Belki de uçakta Wagner lideri bile yoktu. Putin dünyayı uyutmak için bu şekilde bir haber paylaşıyor da olabilir. Kendisinin cesedi henüz paylaşılmadı. Wagner'le ilgili şunu söyleyelim. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı da bu olaya sevinmiş durumda. Ukrayna'ya en fazla kaybı verdiren Wagner grubuydu. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı şu açıklamayı yapıyor. Rusya'daki uçak kazası Putin'in Rus elitlerine bir mesajıdır açıklaması yapılmış.
Uçak kazasının ardından Wagner'in Rusya'daki genel merkezi ise dikkat çekiyor. Prigojin'in ölümünün ardından Wagner'den ilk açıklama dün gece saatlerine geldi. Kremlin'i ele geçireceğiz açıklaması yapılıyor. Aslında transponder verilerine bakıldığında Prigojin'i taşıdığı düşünülen uçağın düzensiz bir uçuş gerçekleştirdiği ve 30.000 fitten 8.000 fite alçalması ise dikkat çekiyor. Wagner savaşçıları ise sosyal medyada yeni videolar paylaşıyor. Başlıyoruz, bizi bekleyin şeklinde açıklamada bulundular. Wikipedia Prigojin'in öldüğünü doğruluyor. Bu konuda resmi açıklama yapılmasa da bu şekilde bir hamle geldi. Putin dün başkent Moskova'da nükleer füze birliklerine alarma geçirmiş durumda. Rusya'nın başkenti Moskova'da kıtalar arası nükleer başlık taşıyabilen Topol balistik füzesi dikkat çekiyor. Putin başkent Moskova'daki nükleer füze hareketleriyle aynı zamanda denk gelen acil bir toplantı için Kremlin'e de gitti. Günün önemli gelişmelerinden bir tanesi burada uçağına bomba konulduğu ifade ediliyor. Bir şarap şişesinin içine zaman ayarlı bombanın konulduğu iddia edilmiş durumda. Bilindiği gibi daha öncesinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le röportaj yapılmış. Affetmek mümkün müdür sizin için sorusu yöneltilmiş. Putin ise evet ama her şey için değil. Bunun üzerine muhabir affedilmeyen nedir? Putin ise ihanet cevabını vermişti. Bu da Wagner'le ilgili aktaracağımız son gelişmeydi. Yine Belarus'ta da Wagner kamplarının kuşatıldığı haberleri servis ediliyor. Düne gidiyoruz artık. Dün akşam saatlerinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Irak ziyaretini tamamladı. Ziyaretini tamamlamadan önce son olarak Irak Savunma Bakanı Sabit Bişar'la görüştü. Ardından terör örgütü olarak kabul edilen Haşdi Şabi grubundan bahsediyoruz. Onun siyasi uzantısı Haşdi Şabi Komisyonu Başkanı Faid El Fayyad'la görüştü. Ardından Ulusal Hikmet Akımı lideri Ammar Hekim'le, daha sonrasında ise eski başbakan ve Kanun Koalisyonu lideri, kısacası İran'ın kuklası Nuri El Maliki ile görüşme gerçekleştiriyor. Dün Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Özbek hükümeti tarafından Karabağ'ın Fuzuli ilçesine inşa edilen okulun açılışını yaptı. Bakü'deki temaslarından sonra Fuzuli'ye giden Özbekistan Cumhurbaşkanı'na eşi Zirotan Mirziyoyeva da eşlik ediyor. İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva da burada 1000'e yakın öğrencinin eğitim alacağı okulun açılış törenine katıldı. İki ülke Cumhurbaşkanları ve eşleri ilk olarak yeni eğitim öğretim yılında bu okulda eğitime başlayacak öğrenciler ve görev yapacak öğretmenlerle görüşüyor. Gürcistan'a gidiyoruz. Gürcistan'da 21 ülkeden 3600 askeri personelin katıldığı Agile Spirit 2023 çok uluslu askeri tatbikat başladı. Gürcistan Savunma Bakanlığı bu konuda şu açıklamayı yapıyor. Gürcistan ev sahipliğinde 11. kez bu tatbikatı düzenliyoruz. Tatbikata Türkiye, Gürcistan, Amerika, Azerbaycan, İngiltere, Belçika, Bulgaristan gibi toplamda 21 ülkeden katılım olmuş durumda. Macaristan da bu tatbikatta Japonya ile beraber yer alıyor.
Tiflis'e yakın NATO-Gürcistan Ortak Eğitim Değerlendirme Merkezi'nde bu tatbikat yapılıyor. İsrail'de, Tel Aviv'de Etiyopyalı grupların protesto gösterisine müdahale eden İsrail polislerinden 3'ü yaralandı. Göstericilerin kendilerine saldırdığını beyan eden İsrail polisi gerginliği ses bombası kullanarak bastırıyor. Bugün BRICS zirvesi Güney Afrika'da 3. gününde devam ediyor. Artık son gün. Bugün Arjantin, İran, Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri BRICS'in yeni üyeleri olacak. Şimdiden İran Cumhurbaşkanı'nın Güney Afrika'ya vardığını da hatırlatalım. Suriye'ye gidiyoruz. Esad rejimi Savunma Bakanlığı Halep, Lazkiye ve Hama'ya hava saldırısı düzenlediği görüntüleri paylaşıyor. Bu görüntüler de sosyal medyada sıklıkla paylaşılırken El Hums Belediye Başkanı konuşuyor. El Hums Belediyesi geçtiğimiz günlerde Türk askeri savaş gemilerinin El Hums limanına girişi bağlamında ilk defa açıklamalarda bulundu. Bunun Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yapılan askeri anlaşmanın bir parçası olup kent halkının onların varlığına alışkın olduğu ifade ediliyor. Bu normal ve yasal kabul ediliyor. Kent halkı onlara alışkın, Türkleri seviyoruz açıklamasını yapıyor. Diğer gelişme, bundan tam 3 yıl önce CIA ve Mossad Belarus başkanını devirmeye çalıştı ama başkan elinde tüfeğiyle çıkıp Belarus'un bütünlüğünü savundu şeklinde Alexander Lukashenko'dan propaganda paylaşımları gelmiş. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan akraba olduğu Hindistan Başbakanı Narendra Modi'ye yönelik şu açıklamayı yapıyor. Başbakanımızı yürekten tebrik ediyorum. Hindistan ayın Güney Kutbu'na başarıyla inen birinci ülke. Bu gerçekten de insanlık, bilim ve teknolojiyi daha da ileriye taşıyacak büyük bir başarıdır şeklinde insanlıktan nasibini almayan Ermenistan tarafından açıklama yapıldı. Yine Libya demişken şunu söyleyelim. Hafter çeşitli noktaları ziyaret ediyor. Bir tanesinden bahsedelim. Sözde başkomutan, kısacası darbeci Mareşal Halife Hafter, Batı isimli üniversitede profesörler ve öğrenci birlikleri başkanlarından oluşan heyetle görüşme gerçekleştiriyor. Sözde Libya Arap Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Harp Sağ Kurmay Başkanı Mareşal Hafter ifadesi kullanılmış. Şeyler, ileri gelenler, üniversite profesörleri, öğrenciler, öğrenci birliği başkanlarından oluşan bir heyetle büyük bir toplantı yaptı. Genel Komutanlığın karargahında Bingazi'de şeklinde açıklamalarda bulunulmuş. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Yine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov BRICS zirvesi bağlamında Hindistan Dışişleri Bakanı Jaishankar'la görüşüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin US Bataan LHD gemisinin Süveyş kanalından geçiş yaptığı yönünde hızlandırılmış bir görüntüyü de sizlere aktarıyoruz. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri bu gemiyi geçen aylarda Yunanistan'a getirmişti.
Yine Karadeniz ve Romanya hava sahası üzerinde rekor sayıda NATO uçağı ve İHA'nın tespit edildiği yönünde de Rus medyasında haberler paylaşılıyor. Hırvatistan'la Yunanistan arasındaki ilişkiler kopma noktasına geldi. Hırvatistan Cumhurbaşkanı Zoran Milanovic, Yunanistan hukukun üstünlüğü olduğunu göstermiyor, Arnavut yargı sistemine baskı yapıyor açıklamasında bulundu. Milanovic bunun Arnavut yargı sistemi ve Arnavut siyaseti üzerinde doğrudan bir baskı olduğunu söyledi. Özellikle kendisinin Yunanistan'la ilişkileri koparmaya çalıştığı iddia ediliyor. Hırvatistan Cumhurbaşkanı Yunanistan'ı Arnavutluk konusunda suçlarken son günlerde Arnavutluk'la Yunanistan arasında özellikle azınlıklar ve mafya konusundaki sorunların da devam ettiğini not düşelim. Dolayısıyla Hırvatistan'dan da Arnavutluğa destek açıklaması geldi.